Dünyanın en önemli neuroscientistleri der ki, yaşamının daha iyi olmasının bir tek yolu var: değişim. Eğer sen değişirsen, çünkü büyük bir ihtimalle değiştirmek istediğin kişiler, olaylar, sen değişmezsen, yani sen düşüncelerini, düşüncelerinin yarattığı duyguları ve duyguların yarattığı <clears throat> eylemlerini eğer değiştirmezsen hiçbir şey değişmeyecek. Hep aynı döngüyü yaşamaya devam edeceksin. Aynen Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi. Atatürk ne yapmış? Tüm bu emperyalist durumlar, <clears throat> tüm bu dahili ve harici bethahlar, bütün bunlara karşı ne yapmış? Bir anda bir çizgi çekmiş. Ve demiş ki hayır, bu böyle olmayacak, farklı olacak. Yani düşünceyi değiştirmiş. Yani boyun eğmemiş. Yani ya Allah kahretsin işte <clears throat> ne yapalım işte ülkede böyle dememiş. Sadece düşüncelerini değiştirerek başlamış. <clears throat> O düşünce değişimi duyguları, içindeki fışkıran duygular eylemlerini getirmiş. Ne yapmış? Kongreleri yapabilmiş. Ne yapmış? Kendisi gibi düşünenleri yanına toplamış. Şimdi bizim kendimiz gibi düşünenler var mıdır acaba? Varsa lütfen beğenme atarak takibe geçebilirler mi? <clears throat> Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bethahların olacaktır. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Bu imkan ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalini kurtarmaktır. Eğer bunu diyemiyorsan, eğer Atatürkçüyüm diyorsan ama bu uğurda bir ufacık bir şey göstermiyorsan sen kendini tam olarak Atatürkçü kabul etme. Sevgilerimle. Dünyanın en önemli neuroscientistleri der ki, yaşamının daha iyi olmasının bir tek yolu var: değişim. Eğer sen değişirsen, çünkü büyük bir ihtimalle değiştirmek istediğin kişiler, olaylar, sen değişmezsen, yani sen düşüncelerini, düşüncelerinin yarattığı duyguları ve duyguların yarattığı <clears throat> eylemlerini eğer